Vallahi ben olsa bırakamazdı yani. Yarın çıkalım ama ya.
Gündüz çıkarım kardeşim. Gündüz gelirim ben.
Ya oğlum gündüz değil zaten. Gündüz çıkacak olsam seni niye çağırıyorum?
Gece niye niye gece?
Beraber çıkacağız. Anladın mı?
Elime baksana, hep diken, bak hep diken. Nasıl yanıyor?
Benim de ayağım öyle.
Aa. Pis yere düştüm ya.
Köyde ne oldu abi söylesene.
Ha, ha onu söyle, ben merak ediyorum.
Yo yo boş ver boş ver.
Allah aşkına söyle.
Vallahi onlar anlatır. Aile büyükleri anlatır.
Ya o ne öyle ya?
Onlar daha onlar daha hakimler ya.
Kim o? Kim biliyor?
Bir de onlar böyle şey e, o yaşanmışlığın verdiği bir ses tonuyla daha böyle hikayenin içerisine sürükleyerek anlatıyorlar ya.
Kim? Rahmi amca biliyor mu?
Babam bilmez, git Fahri amcaya sorabilir.
Nerede Fahri amca?
Bilmiyorum. Çok kötü çok kötü var ya şu an.
Zümre abla, Fahri amca orada mı? Heh, süper. Canlı yayında anlat.
Of. Oğlum çok güzel ya. Çıkacaktık. İbo var mısın bugün çadırda kalalım? Abla çay var mı?
Bir bakıyorum ya.
Allah'ıma merdiven de hazır. Çıkarlar yani, anladın mı?
Çay var mı? Yok ben kahve içmeyeceğim.
Evet evet içerim. Ben içeceğim abla. Uyumak istemiyorum ya.
Benim uykum var.
Saat on ya. Beni tek bırakma. Abla canlı yayın açın. Aldı bizi, aldı bizi çıkardı yukarıya, tamam mı? Gittik şuraya bak, bak şuraya, şuraya görüyor musun?
Bayağı köy evi arkadaşlar burası. Bayağı, bayağı bayağı köy evi yani.
Ben korkuyorum. Ben bir şey gördüm.
Bayağı içerisi de öyle. Ablam burada. Bayağı böyle bir alanımız var. Var mı Aslı?
Dostlar sofrası. İbo. Yusuf.
Var abi.
Ne var mı?
Şerif abi sormuş da var mı Aslı demiş. Oğlum dudaklarımız çatlayacak abi.
Niye?
Çatlayacak.
Ben de dudak kremi var.
Vallahi suratımız da yanacak. İyi ben bugün yanmadım ya.
Biz nasıl çıplak gezdik, nasıl yanmadık?
İşte esmer olmanın faydaları. Dayıcım gel bakayım buraya gel.
Bir şey diyeceğim, sen yanmışsın.
Gel bakayım buraya.
Sen yanmışsın.
Yo yanmadım.
Vallahi yanmışsın.
Gel buraya. Baksana Ali'ye makyajlı gibi olmuş. Bak gel dayıcım.
Bak kızım.
Yasemin Özgü olmuş.
Gel dayıcım gel bir. Gel buraya.
Gel kızım, gel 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 gel.
Biraz daha gel. Ha.
Yaklaş, ışığın altına gel.
<laughs> Ay kız bu işte. O ay kız bu. Kızım tamam. Vurma vurma İbo.
Yüzüne vurmuyorum. Karnına vuruyorum.
Yok yok tamam tamam kızım hadi.
Tamam geç dayıcım hadi içeri geç. Hadi yat artık saat on bir olmuş yat.
Çalıların arasına düştüm elimle. Oo.
İbo sen bir ara yerde yuvarlandın. <laughs> Aa.
Baksana elime dikenli ya.
Kahve içiyor musunuz şimdi?
Abla ben içerim vallahi.
Kahve suyu koydum.
Ben kahve içmeyeceğim.
Evet işte.
Dur dur dur.
Bak bunlar hep diken.
Yalnız Dolunay ne güzeldi ya.
Buraya ne oldu? O kara ay abla.
Dolunay'a karşı bir Dolunay'ı söylersin.
Ha bu az vuruyor yani.
Bu gece çok kötü şeyler olacak.
Evet bak dolunay falan da var. Ya keşke gelip bize böyle birileri cinli hikayeler anlatsa ya.
Öf.
Fahri amca.
Ne kadar salaksınız siz.
Fahri, Fahri amcaya gideceğiz. Abla bu ne?
Ne ne kadar salaksın. Korkuyorsan dinlemezsin abla.
Evet.
Hayır, niye öyle şeyler söylüyorsun ki?
Bak ben kork kork.
Bu gece kötü şeyler olacak falan filan.
Dolunay çünkü.
Çok kötü şeyler olacak abla. Beni kaçıracaklar.
Dolunay. Bunun bilimsel bir karşılığı da var.
Oğlum. Ne?
Dolunay manyetik enerji, insanlarla aynı arasındaki manyetik enerji.
E, ne oluyor çıkınca?
İnsanlar gergin oluyorlar.
Yo ben bayağı mutluyum.
Falan hani gelgitler. Deniz meniz <laughs> falan.
Sen kime anlatıyorsun ya? <laughs>
Ayetel Kürsü'nü oku ya.
Işığa akrep gelir. Aynen.
Az önce az önce hikaye attım abla. Az önce İbo Akif abinin buradan tuttuğu ışıktan bir korktu. Bizi bağırta
Ama var ya.
Bak sor bakayım.
bağırta kaçırdı.
Sen korkmadın mı?
<laughs>
Sen korktun mu korkmadın mı?
Sen ben bir şey gördüğünü sandım, bayağı öyle bağırdığın için bağırarak koştum.
Ulan ışık demedik mi? Kim attı o ışığı demedin mi sen?
Oğlum şurada da korkulur ama baksana kimse yok ki orada. Şuranın haline bak. Bak biraz yakınlaştırayım.
Yani haklıyım.
Yok gitti. Dün saat üçte kalktım, beni birisi izliyordu. Ya ya öyle şeyler.
Ulan okuma şöyle şeyleri ya. Öyle bir şey harbiden.
Evet arkadaşlar İbo
Düşünsene kalkıyorsun kendi kendini izliyorsun.
İbo İbo bayağı korkuyor bu arada.
Vallahi korkuyorum. Aha Fahri amca geldi.
Şarkı.
Fahri amcam.
Fahri Baba.
Fahri amcam bize cin anlat ya. Cinli hikaye anlat ya.
Fahri amca var mı şey cinli hikayeler?
Cinli hikayelerimiz var mı Fahri amca?
He, gel bakayım Fahri Baba.
Korkulu korkulu hikaye evet.
He kurban.
Aha.
Va,
He kurban.
Gel Fahri amca gel.
var mı var mı şey?
Gel gel.
Korkunç hikayeler var mı
Fahri amca
Gel gel.
Fahri amca?
lütfen.
Korkunç ya bende çok.
Vallahi.
Vallahi de.
Namussuz.
Allah aşkına anlatsana
Aha Fahri amca geldi. Vallahi
Gel gel otur. Gel
Fahri amca.
göndermeyin.
otur.
E ne yapak?
Hayır hayır ben ben yine şey oldum ama.
Fahri amca Allah aşkına ya. Biz çok seviyoruz.
Otur bir ya otur.
Vallahi.
Eskiden, eskiden Kıllı diye bir adam vardı bu eşkıya, bu dağlarda yaşardı.
Otur amca.
Akşam sığır köye geldikten sonra kapıya Allah'ın kulu çıkmaz. Korkudan Yusuf.
He, otur. Abla teşekkür ederim. Ey amca.
Fahri amca cinli hikaye cinli.
Dinli mi?
Cinli var mı?
Şuradan tutalım.
Bu gördüğün har...
Yok yok o içmiyor.
Vallahi içerim amca. Ben al alırım.
Yusuf bak. Bu gördüğün harabaların hepsinde var.
Ya al işte.
Baba, babaannem vallahi bak.
Hadi ya.
Babaannen değil mi Nuher? Bir gün dedi ki ula oğlum sabah gece yattım ya burada halay çekiyorum.
Kim dedi?
Allah canımı alsın ki bizim göz aynasını gördüler.
Şeref.
Bir de köylünün elbiseleriyle.
Efendim canım.
Halay halay yok sen görmüşsün. Halay çekiyorlarmış.
Aleykümselam. He kurban.
Ha babaannesi.
Babaannem dedi.
Babaannen. Senin babaannen.
Kimin babaannesi bilmiyorum.
He?
Yo biz korkmuyoruz.
Yo ben korkmuyorum ki, ben dinlemek için dedim.
Çoluk çocuk mu? Ben de korkmuyorum ki.
Anlayamadım ki kurban.
Hiç.
Geç.
<laughs> Hiç ya. Mesela az önce orada bir, biri bakmadı gitmedi mesela.
He. Yusuf canlı yayın yapıyor. Dur bakayım seni seviyorum Yusuf.
Evet.
Ben de gördün mü?
Evet.
Ne demek göremedin lan? yüz elli kiloluk adam.
Oraya geç gidiyor geç.
Kim ki o?
Yusuf yani Yusuf e, şey Önder amcana bir selam söyleyecekmişsin.
Arkadaşlar ben kendim dinleyeceğim tek başıma. Kime? Buradan Önder amcaya çok selamlar, sevgiler.
Duydun mu? Önder. Dedi bak Önder amcaya sevgiler saygılar diyor.
Yusuf, seni o köyden çok şey yapıyorlar. Sabahtan dört sefer be.
Ha.
Beni illa şeyle, sana ne diyorlar?
Hadi kurban gör.
Reynmen.
Reynmen abiyle beni görüştür.
Akif al.
Yatmıştır bu saatte.
Ulan Yusuf, Yusuf. Vallahi şu koyunu moyunu kesek de duaydın olan'a bir sürü şeyler var ya.
Ee, Yusuf. İbo şunu Yusuf'a versene.
Bu.
Baba sen?
Ben ona hep söyledim.
Tamam tamam.
Baba onu sen hiç ben Akif'e.
Alnına da azıcık o yağ şeyden sürek de kanka.
Kim? Fahri amca kim demiş o şeyi?
Babaannen diyordu. Vallahi diyor.
Neyle?
Abi
Babaannem görmüş.
Ne Ne görmüş?
yemin ederim bizimkiler de görmüş ya. Diyor ki köylünün elbiseleriyle. Öyle bir şey dedi mi Fahri amca?
He?
Köylünün elbiseleriyle.
Eyvallah.
Rahmi bacaklarım üşüyor mu?
Duydun mu?
Yok ya.
Bunlar biraz cinden şeytan işi dinlemek istiyor.
<laughs> Of sen de çoluğu çocuğu korkutma kalktın.
Yok yok anlat Fahri amca. Bir şey söyle.
Ben korkmuyorum da İbo korkuyor biraz.
Yok ben hiç korkmuyorum.
Ama
Boşuna gelmedik şimdi buraya.
Ben sokağa bile yatarım.
Evet.
Ne?
bu
Işık fare babaya verildi.
Ha?
ya
O ne? Peki şöyle bakıp duruyorsun.
şey e, İbo'cum sen bu e, en iyisi bizde yat.
Olamıyor bakıyorum ya. Yok Fahri amca ben tek başıma gider oraya giremem.
Ya bırak vallahi çok tehlike bura, ben sana söylüyorum ya.
Amca
Ya çocuğu ne
Bura evet ya.
ben niye?
Bura bir de yayla falan böyle
korkutuyor ya?
Ha,
şey.
Onlar hep sessiz yerlerde duruyorlar.
vallahi tehlike.
Bizde ne iş olacak amca, gariban Müslüman çocuklarız ya Allah'ın.
Ya gariban Müslüman diyorum.
On.
Hayvanı ga- galiba Müslüman dinlemiyor ona göre.
Ne dinliyor?
Et. Varsa et.
Vallahi zayıfım ben.
Nuray şuradan bir kahve de bana getir, iştahlandım ya.
Biz biraz hikayeler dinleyeceğiz
Var amca.
Bu var olur mu?
arkadaşlar.
Var var.
Kendinize iyi bakın.
Fincan var, kahve var, her şey var.
Anlatacağım ya.
He?
Anlat. Bir anlat birkaç tane.
Tamam oğlum, o kadar işte hikaye sen.
Bu kadar mı?
Bu kadar yeter. Ya, biraz da yarın anlatırım. Biraz öbür anlatırım. <laughs> Bunu sıraya koyalım. <laughs> Yarın şey yap, kavun karpuz kesseniz muhabbet daha uzun olur.
Vallahi benim de benim dedemi taşlamışlar.
Akif bu senin inşallah.
Nasıl?
Kur'an çarpsın.
Ha, halam teşekkür ederim.
Ya
Yemin ederim.
Ne diyorsun ya?
İbo şimdi eskiden biz çocuktuk, mekir var diyorlardı.
O ne?
Allah'ım yarabbim ya.
Sudan geçemez diyorlardı.
Sudan geçemez ya.
Aa işte o. Onlar dedemi ne kadar kovalamış.
Vallahi bak Yusuf öyleydi yani.
Yemin ederim dere, dereyi açmış.
Tabii onlar.
Ya.
Abi hurafe değil bunlar. Gerçek ya. Dedem ya niye yalan söylüyorsun bana ya?
Ali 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 dede, deden anlatıyordu. Değirmenden geliyorum diyor. Ö- öküz arabasıyla diyor. Öküzler öyle bir ağırlaştı, öyle bir ağırlaştı ki öküzler öküzler terlemeye başladı diyor.
Olmayan şeyi köye çağıracak.
O kanının cazırtısı diyor yeri göğü götürüyor diyor. Öyle cazır diyor diyor. Hafiften diyor arkama baktım diyor ki peşimden geliyorlar diyor.
Kim?
Bir tane diyor.
Adı lazım olmayanlar.
Adı lazım değil.
Sen de korkuyorsun amca.
He.
Yok. Ben çocukken korkuyordum.
Gördün mü?
Dur.
Ama diyor
Babam bitirsin.
Ama en çok baban korkar ha, sana söyleyeyim.
o, o sudan sudan geçene kadar diyor.
Vallahi.
O sudan geçtikten sonra diyor öküzler bir hızlandı diyor.
Öyle suyu geçemiyor.
Ve o, geri döndüm baktım diyor su orada duruyordu diyor.
Sen şey biliyor musun Hami amca? Atın içine girenleri.
At kulağına. Oo bizim ardına kadar yakalamışlar.
Yusuf.
Yakalamışlar.
Yusuf.
Yani görmüşler, neden falan görmüş.
Yusuf şimdi bu hikayeyi şu odada büyükler birbirlerine anlatırlardı. O ara arka, arkadan bir ses geliyor. Fatih, efendim anne, git Pınar'dan su getir.
Hadi git su geldi.
Hayda.
Pınar da şu aşağıda.
Ya, he, Yusuf o zaman zifir karanlık.
Aşağısı he. Ay ışığı yok, zifiri karanlık, ışık
Tabii canım ne elektrik
Yusuf.
yok.
var ne bir şey yok. Gö- gözüne parmağını soksalar görmüyor.
Elimde bidon böyle gidiyorum. Arkama önüme, şimdi sudan da geçemiyor ya. Pınar'da suyu dolduruyorum, karşıma bakmıyorum, geriye bakıyorum. Eğer gidiyorum oradan gelirse karşıya atlarım diyorum.
Öyle.
Amca bir de bura korkulmayacak gibi bir yer değil ki ya. Bura köy gibi değil yani.
Senin babanın vatanı hiçbir şey olmaz sana.
Yani o içindeki bir şey. Yani korkuyu
Oğlum şey
Evet evet beyin beyin
insan kendi içinde, kendi içinde yaratıyor.
nedir biliyor musun oğlum?
zihinsel bir şey ya bunun.
Ben küçükken çok korkardım.
Ben?
İnsan ay ışığında gayanın gölgesini dahi
Benim gibi.
Bir şeye benzetiyordu.
beyninde bir şey bir şeye benzetiyor yani.
Az önce az önce İbo az önce İbo şurada taş gördüm dedi.
Ay, oldu. Oldu.
Beyaz taş gördüm, baktım ışıkla tekrar yok falan filan diye bizi ta aşağı kadar koşturdu. Bayağı dağı da yaralamıştık. Bayağı çıkmıştık daha.
Bizim orada ne işimiz var bu saatte mesela Rahmi amca? Gitmiş bizi götürmüş şuraya, şu dağın başına.
Ben size, ben size geçen sene yaşadığımız gerçek bir şey anlatayım.
Al.
Ben bir şey anlatabilir miyim Fatih?
Gerçek mi?
Baban, baban, Celal abim ben burada oturuyoruz. Bir çift kurt buradan saatte altmış kilometre hızla gitti.
Amca bize kurt lazım değil ya.
Evet.
Kurt var mı ya burada?
Ben eve gidiyordum.
Biz hayret
Bir çift öyle bir gitti ki
Bak
ettik ya.
var ya, roket.
dinle dinle. Fahri amca dinle.
Ben, ben eve gidiyordum. Bunlar bağırdılar. Fahri abi kurt geçiyor diye buradan resmen. Şimdi e, ben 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 çocuktum Yusuf.
Tam şu direk var ya, ışık oradan kaçarak gittiler.
Vallahi ben korkuyorum.
O öden baykuş.
Aşağıda bir köy var. Mühürkulak diye bir köy. Köyde iddiaya girmişler. Demişler ki sen mezarlığa gidemezsin.
Kurt ya.
Giderim gidemezsin.